Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, savunmanın göbeğine takviye yapmak için çalışmalara başladı. Avrupa'nın dev takımlarının takibinde olan Kim Min Jae'yi yüksek bonservis bedeliyle satmayı planlayan Sarı Lacivertliler, Güney Koreli yıldızının yerini iki aday arasından anlaşma sağladığı yıldızla doldurmayı planlıyor. Fenerbahçe'nin ilgilendiği stoperlerden biri Shakhtar forması giyen Marlon. yirmi altı yaşındaki stoper için de menajeriyle temasa geçildi. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan yıldız oyuncuyu Avrupa'nın önemli kulüplerinin de istediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin stoper bölgesine düşündüğü isimlerden bir diğeri ise Bruno Fuchs. yirmi iki yaşındaki sambacı yıldızın C S K A Moskova ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar sürüyor. Ancak Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan dolayı genç oyuncu kariyerini başka bir ülkede sürdürmeyi planlıyor. Fuchs iki bin yirmi yılında International'den C S K A Moskova'ya sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Takvimin haberi ise bu şekilde. Peki sizce Kim Min Jae ile yollar ayrılmalı mı? Yüksek bir bonservis bedeliyle satılmalı mı? Ancak Kim Min Jae gibi takıma bu kadar kısa sürede uyum sağlayıp performansını her geçen gün geliştiren bir ismi bulmak gerçekten zor. Uzun yıllar defans oyuncusu bulmaya çalışan bir Fenerbahçe böyle bir oyuncuyu kesinlikle göndermemeli. Daha forvetini bulamayan bir takım oturmuş defansını bozarsa bir yeri yamayıp bir yeri açık bırakmak gibi olacaktır. Bu sefer de en iyi forvetini buldun ancak defansın olmayacak. Kupa hayallerinde zorlanmalar meydana gelecektir.